Merhaba, ben on bir A sınıfından Sıla Karaduman.
Merhaba, ben on bir A sınıfı öğrencilerinden Duygu Fıçıcı.
Bu videoda sizlerle paylaşmak istediğimiz kitap Hasan Basri Çantay'ın yazmış olduğu AKİFNAME. Mehmet Akif Ersoy'un yakın dostu olan Hasan Basri Çantay, bu eserini Akif'in vefatından sonra Akif'i anlatmak için anılarından yola çıkarak kaleme almıştır.
Bunu kitapta yer alan Hasan Basri Çantay'ın şu sözleriyle paylaşmak istiyoruz. Üstad Akif'in ölüm haberini alınca hislerim dondu. Sanki cansız bir cisim haline geldim. O hal ile ne yazacağımı değil, ne yapacağımı bile bilemiyordum. Akif başlı başına bir cihandı. Onu anlatabilmek, yazabilmek benim haddim mi? Ben Akif'i gene yazmayacağım. Çünkü yazamayacağım. Yalnız ona ait ufak tefek hatıralarımla kendimi belki avutabileceğim. İşte o kadar.
Hasan Basri Çantay, Akifname'yi tamamladıktan sonra yayımlama imkanı bulamaz ve eser halihazırda bekler. Bu süreçte Çantay, üstadının vefat tarihi olan Aralık ayı içinde bin dokuz yüz altmış dört yılında dünyaya veda eder. Vefatından iki sene sonra oğlu Mürşit Çantay tarafından otuz yıla yakın beklemiş olan eser bin dokuz yüz altmış altı yılında yayımlanır. Geç yayımlanmış olmasına rağmen bizim tesellimiz bu eserin yayımı beklediği süreç içerisinde kaybolmamış olmasıdır.
Eserin bin dokuz yüz altmış altıdaki ilk basımını Mürşit Çantay hazırlıyor. İkinci baskı iki bin sekiz yılında, üçüncü baskı ise Necmettin Turinay'ın hazırlaması ile iki bin yirmi yılında okurlarıyla buluşuyor. Turinay çalışmasında eseri bir sınıflandırma ile yayına hazırladığı için bu basım oldukça kıymetlidir. Eser Akif'i savunma değil, onu anlatma olarak anılarla kaleme alınmıştır.
Biraz da eserin yazarını tanıyalım. Son dönemin ilim, fikir ve sanat adamlarından biri olan Hasan Basri Çantay, on sekiz Kasım bin sekiz yüz seksen yedide Balıkesir'de doğmuştur. Babası Balıkesir tüccarlarından Halil Cenabi Efendi, annesi ise Kepsutlu Hatice Hanım'dır. Çantay'ın ilk eğitim öğretim yeri mektep çağına kadar aile ortamı olmuştur. Balıkesir'de öğrenimine devam ederken on altı yaşında babasının vefatı üzerine öğrenimine ara vererek çalışma hayatına atılmış, Bayındırlık Dairesi'nde çalışmaya başlamıştır. O sırada öğrenim hayatına devam etmiş, aynı zamanda Arapça, Farsça dersleri de almıştır. Yetiştiği alanları yeterli görmeyerek Balıkesir Mutasarrıflığı Mümtaz Bey'den hukuk, maliye ve iktisat dersleri de almıştır. Ardından Balıkesir'de gazetecilik hayatına yönelmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Balıkesir Milletvekilliği, Balıkesir'de Edebiyat Öğretmenliği, şehit çocukların eğitimi için kurulmuş olan yetiştirme yurdunun müdürlüğünü yapmıştır.
Mehmet Akif Ersoy ile tanışmaları ise bin dokuz yüz sekizde Sırat-ı Müstakim dergisinde gerçekleşmiştir. Akif bu derginin başyazarıydı. Çantay ise Balıkesir'de gazetecilik görevindeydi.
Akif, Çantay'ı ve onun şahsında Balıkesirlileri çok sevmiş, bunun bir tezahürü olarak Balıkesir'de başlayan milli harekete destek için bu şehre gelmiş ve Zağnos Mehmet Paşa Camii'nde halka hitap etmiştir.
İki dostun beraberliği daha sonra Ankara'da milletvekili olarak görev aldıkları süreçte mecliste devam etmiştir. Akif'in ölüm haberini de Balıkesir'deyken almıştır. Ömrünün son yıllarını dini, ilmi ve edebi araştırmalara adayan Çantay, bin dokuz yüz altmış dörtte Balıkesir'de vefat etmiştir. Mezarının çok sevdiği dostu olan milli şair Mehmet Akif Ersoy'a yakın olmasını vasiyet eden Çantay, Edirnekapı şehitliğine defnedilmiştir.
Mehmet Akif Ersoy'u en derin haliyle anlatan Eşref Edip'in Mehmet Akif'i, Mithat Cemal ile Hasan Basri Çantay'ın eserlerini Osman Nuri Ergin birer irfan abidesi olarak telakki ederek bunları Akif'in Edirne Kapı'daki mezarının başına dört sütun halinde dikmiştir.
Kıymetli zamanınızı ayırdığınız için teşekkür ediyor, sevgiyle selamlayarak eserden alınan sözlerle tanıtımımızı bitirmek istiyoruz.
Oku, şayet sana bir hisli yürek lazımsa, oku zira onu yazdım, iki söz yazdımsa. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.